Evet, bulduğun gibi bırak derler ya. Biz de tertemiz bırakıyoruz. Anneciğim ocağını sildim. Bak bu videoyu izleyeceğini biliyorum. Ocağını sildim. Bulaşıklarını yerleştirdim. Çöpünü attık. İçtiğimiz fincanlarımızı yıkadık. Hiçbir yerde bir şey yok. Sen şöyle gönül rahatlığıyla durabilirsin. Bak teyzeciğim de burada. <laughs> Geldi teyzemle de kahvemizi içtik. Annem seyredecek bunları.
Ha.
Bekle videoları. <laughs> Tertemiz her tarafımız gibi. Seni bekleyin yani. Evin, bahçen seni bekle. İyileş bir an önce.
Hiç.
Gel bakalım buraya koca kızlarına. <laughs> Küçük kızları bir iyileştirsin, onu getireceğiz buraya.
Hiç.
Alam nasıl? Alam da iyi mi?
İyi iyi. O da sana sorup duruyor. Nasıl benim acaba nerede değil? Hastanede mi, evde mi değil?
Ee, yok yok yatırdılar artık. Bakalım iyileşene kadar orada.
Aman düzelsin o da.
Ha, düzelecek düzelecek Allah'ın izniyle teyzeciğim.